Merhaba arkadaşlar, Gömeç'teyiz. Size Gömeç turu yaptırayım. Gömeç'in içine girdiğiniz zaman burada A T M'ler var. Bakın görebiliyorsunuz. Halk Bankası, Yapı Kredi, İş Bankası, Garanti ve Akbank olması lazım. Evet. Şurada bir park var. Onu göstereyim size. İçeri girdiğiniz zaman sol tarafta kalıyor. Akşamları burası cıvıl cıvıl oluyor çocuklarla. Yanında bir çay bahçesi gibi bir yer var. Dondurmacı vesaire. Bu tarafta çok bir şey yok. Bir iki market var. Hep aynı isimler. Cengizler, Meriçler. Herhalde buranın belli başlı aileleri. Burada bir Cengizler market var. İleride BİM var. O yüzden aa, bir yer daha vardı. Orayı göstereyim ben size ya. Şarküteri gibi bir yer vardı. Oraya da gidelim. Çok ufak bir yer Gömeç. Çok sevdim ben. Balıkesir'in genel olarak her yeri çok güzel. Bigadiş'e gitmiştim. Sındırgı'ya gitmiştim. Şurada Tarım Kredi Marketi var. Şurada Boyner Pop-Up var. Ben bunu ilk defa gördüm. Bilen varsa yeşillendirirse yorumlarda sevinirim. Komagene vardı gördünüz. Şurada marketler var. Bakın besi yerleri var hep burada. Balıkesir'in hayvancılığı çok güzel. Hayvanı çok lezzetli. Kokoreç efsane burada. Balıkesir merkezde özellikle. Akçay'da bir yer var. İlk gittik orada yedik. Çok güzeldi. Ercan Usta diye biri vardı. O yapıyordu. Daha sonra bir daha gittik ama ilk gittiğimizdeki gibi değildi zaten. Şurada bir BİM var, evet. Şimdi sol tarafta bir şarküteri gibi bir yer vardı. Bakalım. Evet. Burası. Dönelim. Bakın şurada var süt çiftliği Erdal. Akşam çabuk kapatıyor. O yüzden buradan alamadım. Başka bir mandıradan aldım. Bakın günlük süt çiftliği. Bu güzergahta ayrıca sürücü kursu, ehliyet sınavları yapılıyor. Şimdi gerçek çarşısına gidiyoruz Gömeç'in. Evet. Şu Boşnak börekçisi. İki abla işletiyor. Çok lezzetli, efsane. Şok'un yanında bir A V M var. Gömeç A V M. Buranın fiyatları İstanbul'a göre çok uygun. Hani Teddy'de olan ürünler burada da var ve çok daha uygun fiyata satıyorlar. Şurada Gömeç sofrası diye bir yer var. Orada yemedim. Şu BİM'i kullanıyordum. Ama burası ters tek yol. Polis affetmiyor şu kenarları falan park ettiğiniz zaman. Hemen ceza yapıştırıyor. Hep Cengizler ve Meriçler diye şey var. Cem Kasap. Bir kasap burada var. Bir tane de ileride var. Kaya Besi Çiftliği. Evet, burada sucuğu çok güzel. Eti de çok güzeldi. Bilginiz olsun. Şu Cengizler A V M'nin peyniri çok güzelmiş. Buraya gelen olursa yiyebilir. Şurada bir yufkacı var. Çınar Yufka. Günlük taze yumurta, yufka, işte e, lutanista gibi ürünler var. Efsane. Şu Meriçler Süthanesinde de çok güzel koyun peyniri, höşmerim ve Jersey sütü var. Şurada bir Migros var. Sağ tarafta bir fırın var, kara fırın. Çok güzel, tavsiye ediyorum buraya gelenlere. Bir tane fırın da aşağıda var. Buranın tandır ekmeği var ve tandır yufka şeklinde var. Burası meydanı, Atatürk heykeli. Şurada eski bir bina var yine. Eski cami daha doğrusu. Evet, şok. Bakın Gömeç kavunu meşhur. Şurada bir fırın var. Çok işlek burası da. Şurası pazar yeri. Burası taksi durağı. Ve salı günü köylerden gelenler burada bekliyor genelde. Şu bakın Efeler süt ürünleri var ya, burası çok lezzetli. Burada ne aldık biz? Boşnak eti vardı, isli et. Onu almıştık. Manavı burada. Manav biraz pahalı. Evet. Pazar bu kapalı alanda kuruluyor. Fiyatları çok uygun. Salı günü kaçırmayın gelen olursa. Şu Meriçler restoran var. Aydın Usta orada çok güzel et yapıyor. Döneri çok lezzetli. Biz şu tünelden geçeceğiz şimdi. Karşıya geçeceğiz. Eğer ana caddeyi kullanarak geçersen bir kilometre kadar gidiyorsun, ışıklardan dönüyorsun. Böyle bir tünel yapmışlar. Burası kabristan. Biz şimdi konakladığımız yere gidiyoruz. Oranın denizini de size göstereyim. Yeni yapılmış bir site. Müsait. Şurada bir Ziraat Bankası var. Büyükçe. Gömeç çok güzel. Çok beğendim ben. Edremit çok büyük. Akçay, Edremit. Burhaniye oraya göre bir tık daha tenha kalıyor. Ama orası da yine büyük. Burası bir kasaba gibi. Çok güzel. Yolları biraz sıkıntılı. Sürekli harfiyat araçları buraları kullanıyor. Bitmemiş yazlıklar var. Siteler yapılıyor yeni. Camlarımızı kapatalım. Jandarmalar geliyor peş peşe. Bir şey mi var acaba? Kapısı açık gidiyor jandarma. Klima çalışmıyor demek ki. Evet, önümüzü görüyoruz. Burada çimento fabrikası var. Bakın. Sinyal vermeden dönüyor kamyon bu arada. Evet. Bu yol çok güzel bir yol. Sol tarafta sazlık var. Denizin uzantısı. Camlarımızı kapatalım.
Neden?
Baba, neden camları kapatıyoruz?
Ses, rüzgar sesi çıkmasın diye babacığım. Yollar dediğim gibi harfiyat araçlarından dolayı çok bozuk. Çimento fabrikası var burada. Yazlıklar yapılıyor sürekli. Bizim kaldığımız yazlık henüz bitmemiş. Hala inşaatlar devam ediyor. Sol tarafa doğru yine sahil siteleri var. Şurada bir manav var. Şu köşe başındaki evi çok seviyorum. Çok güzel yapmışlar. Güle güle otursunlar bu videoyu izliyorlarsa eğer. Her geçişimde maşallah diyorum. Evet, şimdi göstereceğim. Evet, şu şurası çok güzel. Hep oturuyorlar böyle verandasında. Tam köprünün karşısında her gelen geçen onları görüyor. Hiç canları da sıkılmaz, yolu izliyorlar sürekli. Evet, bizim siteler karşı tarafta şu an görünüyor şurada. Şurası deniz. Deniz Kent tabelasından içeri giriyoruz.
Babama kamerada çok uzak gözüküyor.
Hep zeytinlik buralar, çok güzel. Büyük ihtimalle o siteyi de zeytinlikte
Bence değil.
biri sattı. Karşılığında da birkaç tane daire almıştır oradan artık. Çok fazla tilki var. Hatta bir koyuna da tilki koyu burada. Her akşam görüyoruz. Hatta onları da videoya eklerim. Şu zeytinliklere bakar mısınız ya? Ne kadar güzel maşallah. Evet, sitede görünmeye başladı.
Ama telefonda gözükmüyor ki baba. Mesela bak.
Görünüyor babacığım.
Biz sitenin dibindeyiz. Telefon bir metre hala geride.
Evet, bakın zeytinliklere. Evet, site burası. Dediğim gibi hala satılık, kiralık. Karşı taraf zeytinlik tamamen. Bakın. Sıra sıra dizmişler zeytinleri. Büyük ihtimal buralarda zeytinlik dediğim gibi. Farklı konut tipleri var. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, tek kat, dubleks. Yavaş yavaş peyzajını yaptırmaya gelenler var, bitirenler var.
İskelesi henüz bitmedi. Orayı da gösterelim şimdi. Önce iskeleyi gösterelim, sonra siteye girelim. Siteyi bitirdikten sonra hala zeytinlikler devam ediyor bu arada. Zeytinliklerin arasından denize gidiyorsunuz. Bakın deniz gözükmeye başladı.
Ve yarış bitti.
Aa, iskeleyi bitirmişler. Aa! İki gündür, üç gündür gelmiyordu orada. İskele bitmemiş olduğundan dolayı çok fazla yosun vardı. Bitirmişler. Çocuklar bugün buraya mı gelsek?
Evet. Evet. Aa, ben de seninle gelebilir miyim çekime?
Evet. Çok güzel denizi. Tertemiz.
Ben yakından göster, anlaşılmıyor ki. Ben de geleceğim. Ben de.
Tamam, eve gidelim, hazırlanıp gelelim o zaman.
Olur, çekmeye çekmeye. Yakından çek de görsünler.
Bakın zeytinlik tam gaz devam ediyor. Çok fazla toz oluyor sadece bu taraftayken. Gömeç'in denizi. Evet, şimdi siteye giriş yapalım. Bakın binalar bu şekilde. Şuranın peyzajı bitiyor. Güzel olacak burası. Çimi, çim ektirmiş. Bakın arka taraf bitmiş mesela. Havuz yaptırmıştı birisi. Evet, bizim evimiz burası.